Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben annemle kitap yarışmasını yapıyorum. Civciv dedi ki bakın mı dedi. O da annesini verdi. Değil mi?
Evet canım. Başka ne demiş Civciv?
Annesine. Sonra cici cici yapmış.
Hmm.
Tamam tatlım, ben işimi yaparım dedim. Öyle dedi.
Hmm.
Sonra da yemeği üf, üf dedi. Sonra da yem yem. Anne öbürünü de alayım ya.
Al bakalım kitaplarımızı. Kitaplığımız gayet dağınık. <laughs> Niye kitaplarını alıp koyduğu için sürekli.
Ne? Şunu almayacağım. Şunu almayacağım.
Evet.
Olmuyor böyle.
Tamam, hangisini istiyorsun onu al. Sonra ben düzeltirim orayı. Hatta birlikte düzeltiriz. Yardım etmemi, yardım etmemi ister misin?
Yok, bu değil.
Tamam. Ne arıyorsun peki?
Öbür kitapları.
Öbür hangisi?
Hani okuyordum ya senden.
Bakalım mı beraber?
Sen kızıyordun ya bana. Ben de gelirim dedim, onu arıyorum.
Ben mi kızıyordum?
Hayır, arayamıyorum.
Ha, ben sana kızdım mı?
Hayır, kızmadın ki.
Ha.
Gelebilir miyim dedim, sen de evet dedin.
Peki kitabı ters çevirme öyle. Kitabımız zarar görür. Nehircim. Kitaplarımıza zarar vermiyoruz. Kitaplarımız bizim için çok önemli.
Evet anne, çok önemli. Ay.
Hoşça kal diyelim mi? Demeyelim mi?
Anne, görüş.
Hadi bay bay da kapatalım.
Bay bay.